Kızım kafayı mı yediniz siz? Allah akıl fikir versin size. Yani gerçekten inanamıyorum yani. Yok bir bebek bir şey mi yiyorsun falan. Ne diyorsunuz ayol? Türkçe konuşun. Kafayı mı yediniz? Ben seneler sonra kelle yemişim. Cilt bakımından başka bir o cilt bakımını da artık evde kendim yapıyorum. Makrodan alıyorum. 30 lira. Aa, sapıtmış millet, yemin ederim. Kendinize gelin ayol. Bir de kopyala yapıştır. Kim yaptı bunları çok merak ediyorum. Tahmin ettiğim kişi ise Allah seni zaten benzetmiş de ben ne diyeyim sana bilmiyorum ki, Allah'ın cezası. Kızım kafayı mı yediniz siz? Allah akıl fikir versin size. Yani gerçekten inanamıyorum yani. Yok bir bebek bir şey mi yiyorsun falan. Ne diyorsunuz ayol? Türkçe konuşun. Kafayı mı yediniz? Ben seneler sonra kelle yemişim. Cilt bakımından başka bir o cilt bakımını da artık evde kendim yapıyorum. Makrodan alıyorum. 30 lira. Aa, sapıtmış millet, yemin ederim. Kendinize gelin ayol. Bir de kopyala yapıştır. Kim yaptı bunları çok merak ediyorum. Tahmin ettiğim kişi ise Allah seni zaten benzetmiş de ben ne diyeyim sana bilmiyorum ki, Allah'ın cezası.